Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Sizleri bekletmeyelim. Neyse haliniz çıksın falınız diyelim. Bakalım ne var ne yok falınızda. Evet, bir insanla buluşmanız var karşılıklı. O oturuyor çıkmış, siz ayakta çıkmışsınız. Ee, onun oturuyor olması e, nasıl diyelim böyle e, sizin karşınızda bir itaat eder pozisyonda olması gibi bir anlama geliyor. Yani nasıl diyeyim, hani size daha yüksek olma şeyi vermiş. Boy olarak daha alçalmak için hani oturmuş, yani size itaat, ben, ben sana tabiyim, sen ne dersen uyarım şeklinde bir pozisyon almış, yani öyle bir oturmak. Ee, şimdi böyle bir kişi karşınızda oturuyor ve hani ne, ne derseniz ona e, tıpkı yani bir kuaför, bir berber e, sandalyesi önüne oturup e, hani ona teslim etmek gibi kendini, yani bu şekilde oturmuş önünüzde. Dolayısıyla bu kişi size tabi. Siz e, ne yaparsanız ona e, hani baştan peşin peşin onay vermiş, rıza vermiş olacak. E, bu şekilde bir görüşmeniz var. Ayrıca bu konuyla ilgili, yani bu kişiyle neyi görüşüyorsunuz, ne konuda size tabi, e, bununla ilgili de D ve C ya da Ç harfleri var. Diyarbakır'ın D'si, e, Cuma'nın C'si ya da Çankırı'nın Ç'si, noktadan emin olamıyorum. C, Ç olabilir herhangi biri. E, konuyla ilgili bu harfler çıkmış bu alanda. E, konuştuğunuz neyse artık, e, ama çok hayırlı bir mesele olarak görünüyor ve bu insanın size e, böyle ayak uyduracak olması, sizi dinleyecek olması size güven veriyor, ayrıca güç veriyor, güçlü hissettiriyor yani sizi dinliyor olması. O yüzden siz de çok e, sağlam duruyorsunuz açıkçası. Bu konuda gerçekten ikiniz de hani e, güçlü olacaksınız yani birbirinize uyduğunuz için. E, hani burada rol dağılımı, görev dağılımı, iki tarafta birbirine çok uyumlu hareket ettiği için, o aradaki e, olumlu frekans yakalandığı için e, bu konuda ikiniz de gerçekten başarılı olacaksınız. Konu neyse artık. Evet, bir adağınız gerçekleşiyor ama gerçekleştiği halde işi bozmak için arkanızdan koşturan birisi olacak. Yani sanki siz bir balık tutmuşsunuz da e, orada işgüzar bir kedi o balığı sizden kapmaya çalışıyor. Öyle bakın yani. E, zaten olmuş bir adağınız, zaten elde etmişsiniz bir fırsatı. Bunu gören bir insan e, arkanızdan koşturuyor onu bozmak için. E, hani onu derdi kendi almak değil, belki alıp tekrar suya atacak. Hani e, sizin işiniz bozulsun, yani işgüzarlığından yapıyor bunu bu şekilde. O yüzden e, olan bir adağınız, hani bir dileğiniz gerçekleşirse bunu böyle paylaşmakta acele etmeyin yani. E, hemen en azından paylaşmayın. E, biraz zamana bırakın. E, biraz böyle e, tam olarak onu muhafaza edebilecek bir pozisyona geldikten sonra paylaşın. Eğer çevrenizde böyle işgüzarlık yapabilecek insanlar varsa bilhassa e, önlem alın.
Evet, kulağınıza bir şeyler fısıldanacak. Bu fısıldanacak şeyler, yani ne, kim size ne söylüyor bilmiyorum ama çok önemli görünüyor. Yani bir insan size e, çok böyle kritik bir nokta, hani bir, bir şeyin böyle püf noktasını verecek. Yani bir ortamda birileriyle ilgili e, hani belki öyle bir bilgi verecek ki siz bir anda hani tamam sustum diyeceksiniz e, ya da e, tamam bir şey yapmıyorum deyip hani sessizliğe gömüleceksiniz o konuyla ilgili. Yani e, bilmeseniz farklı, tamamen farklı davranmakta olduğunuz bir konuyla ilgili, yani bir insan sizi uyaracak. Hani olur, önemli görünüyor. Konu da önemli görünüyor yani. İş yerinizde olabilecek bir şey gibi bu. Evet, muhtemelen yani iş yerinizde böyle kritik pozisyonlardaki insanlarla ilgili biri veya birileriyle ilgili e, önemli bilgiler. Evet, bir güzel haberiniz var ancak bu güzel haberin üstünde bir olumsuz nokta var. Yani böyle e, çok güzel bir e, haberin olduğu bir kağıda mürekkep damlamış gibi. Yani bir leke var üstünde. Bir madde. Yani haber olumlu aslında, her yönüyle çok iyi bir şey ama bir anlamda kötü olacak. Yani hani ya o o gerçekten kötü oldu. Hani o mesele yazık oldu yani ona diyeceğiniz bir nokta var. Ee, ama onun dışında dediğim gibi burada on madde varsa yani dokuzu harika, bir tanesi çok kötü. Böyle bir şey gibi. Bu şekilde gelecek bir e, güzel haberiniz var. Beklediğiniz bir şey. Yaşadığınız o olumsuz noktaya elbette üzüleceksiniz ama genel olarak haberin kendisi çok pozitif olduğu için onun üstünde de durmayacaksınız. Evet. Size biraz öfkeli, yani öfkelenmiş bir insan var. Aslında öfkesinin kaynağı siz değilsiniz. Size yakın olan birisi. Yani şey olur ya, mesela diyelim ki e, sizinle değil de işte atıyorum eşinizle kavga etmiş birisi size de öfkelenir. Yani hani sizi de ondan bildiği için kurunun yanında yaş da yanar misali siz yaşın yanında yanıyorsunuz burada. Yani bu şekilde öfkesine e, maruz kaldığınız birisi var ve e, sebepsiz bir öfke biliyorsunuz, yani sizden kaynaklı bir durum yok. Sırf belli bir gruba, gruba mensup olduğunuz için ya da bir insanla birlikte e, takıldığınız için, yani sizi de o şekilde yaftaladıkları için maruz kaldığınız bir öfke. E, fakat bu çok tabii rahatsız ediyor sizi ve hani size zarar da vermeye başladığı bir nokta var. Yani hani benim bir suçum yok, ben niye maruz kalıyorum şeklinde. Hani e, yaşadığınız mahalleye öfkesi var mesela bu kişinin yani. Buna siz de muhatap oluyorsunuz. Hiçbir suçunuz yokken yani o mahalleye de yeni taşınmışsınız. O mahalleli bile değilsiniz diyelim. Buna benzer bir durum, yani bir insanın gereksiz öfkesi e, size zarar vereceği bir e, noktada diyelim, yani belli bir ayrımcılığa yol açabilir. E, bir takım şeylerden mahrum kalabilirsiniz bu öfke yüzünden. Bu durum size zarar verecek bir şey olarak görünüyor.
Evet, yaprakları iki tane, daha doğrusu iki tane yaprağı yolunmuş bir çiçek var. Böyle çok yapraklı aslında, bir çark gibi duruyor böyle. E, yuvarlak bir sürü yaprağı var böyle ayçiçeği gibi falan ama iki tane yolunmuş aradan iki tane yaprağı var. E, bir şeyle ilgili yani e, iki yaprak yolunmuş. Bunu iki hak e, kullanılmış e, şeklinde bakabilirsiniz. Yani bir aileden iki kişi eksilmiş, bir meselede e, iki hak kullanılmış, bir sınavda iki soru çözülmüş gibi gibi, yani iki şey koparılmış, geriye kalanlara bakmanız lazım. Geriye kalanlara odaklanmanız lazım. Burada e, gidenden ziyade böyle bir konuyu temsil ediyor ve e, aslında sizin kopan yaprakları şey olarak, kayıp olarak, eksik olarak e, gördüğünüz, yani bardağın boş tarafını gördüğünüz bir e, konu bu. Dolu tarafını görmeye çalışın. Çiçek çok yapraklı bir çiçek, büyük bir çiçek. Hani bu kadar çok yapraklı bir çiçeğin iki tane yaprağının kopması onun güzelliğini, bütünlüğünü bozmaz yani. Eğer e, kalan yapraklara odaklanırsanız bu meseleye böyle bakın. Sizin çok karamsar olduğunuz bir mesele çünkü bu, öyle görünüyor. Şimdi belli bir konuda böyle çok kara kara düşünüyorsunuz ama aslında başınıza talih kuşu konmuş, haberiniz yok. Ee, burada böyle oturmuşsunuz, yani başınızı önünüze eğmişsiniz, kara kara düşünüyorsunuz. E, tepenizin üstünde aslında bir e, kuş var. E, böyle bir tavus kuşu gibi, bir deve kuşu gibi büyük bir kuş. Yani bu burada kısmet olarak görünüyor ama e, kötü bir olay kisvesine bürünmüş. O yüzden siz bunun bir kısmet olduğunun farkında değilsiniz. Yani e, örneklemek gerekirse diyelim ki işten atıldınız ve çok üzgünüz, üzgünsünüz, yani üzülüyorsunuz. Karalar giydiniz adeta ama e, yarın öyle güzel bir iş bulacaksınız ki belki diyeceksiniz ki ya iyi ki de beni atmışlar. İyi ki de hani meğerse başıma devlet kuşu konmuş, haberim yok diyeceksiniz. Buna benzer bir durum, yani böyle kötü bir olay, bir kayıp falan gibi görünüyor şu anda. E, ama e, aslında bu bir kısmet, aslında bu bir nimet. Bunu sonradan anlayacaksınız. E, böyle bir konu bu. E, yani şu anda sizi rahatlatır mı bilmem ama hani ben söyleyeyim, belki en azından e, aceleci olmayanlarınız bir şeylerin e, zamanla başka bir şeye sebep olabileceğini ve bu yüzden de anlamının değişebileceğini e, biliyorsanız en azından ne kadar kötü bir şey de yaşasanız bunun yarın belki iyi ki diyeceğiniz bir şey olduğunu bilebilirsiniz. Böyle bir konu gibi görünüyor.
Evet. T ve M harfleri, Trabzon'un T'si, Manisa'nın M'si, T ve M harfleri. Bir tane daha harf var ama onu göremiyorum. Seçemiyorum yani. O olabilir, Ordu'nun O'su olabilir, Urfa'nın O'su olabilir. Biraz böyle yuvarlak e, hatlara sahip bir harf gibi ama C de olabilir. E, seçemiyorum yani. T ve M kesin. Diğerinden emin değilim, bilmiyorum. E, böyle bir şey bir arada yazıyor bu harfler. Bir yer adı gibi görünüyor. E, bir şirket adı falan da olabilir yer adı derken. E, yani bir insan adı değil, onu demek istiyorum. Bir şehir olabilir veya bir şirket e, olabilir. E, burayla ilgili sizin çok güzel bir gündeminiz olacak ama çok hızlı olacak. İki ayağınızı bir papuca sokacak. Yani e, aslında çok güzel bir şey, sevineceğiniz de bir şey ama o kadar hızlı, hani bir anda böyle yani e, şey gibi, hani doğum sancısı gibi yani, hani güzel bir olay ama e, bir o kadar telaş, bir o kadar koşturma, böyle iki ayağınızı papuca sokacak da bir durum aynı zamanda, güzel olmasına rağmen e, biraz böyle sıkıntılı bir süreç. Evet. Ailenizden biriyle e, ortak bir şey alabilirsiniz. Ortak bir iş yapabilirsiniz veya ortak bir mal varlığı alabilirsiniz. Çekirdek ailenizden biriyle. E, güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor hem de. Evet, yanan bir mum var. E, bu yani bir konuda aydınlığa kavuşuyorsunuz. E, karanlık bir, e, yani etrafı da karanlık. Yani hatta şurada hanenizin içinde yanıyor diyebilirim yani. Burada böyle karanlığın içinde bir mum yanıyor. Ee, çok böyle kötü olan bir konuda, karanlık bir konuda diyelim, yani hayatınızda olumsuz giden bir konuda e, bir mum yanıyor ve o konu aydınlanıyor. Artık yani oradaki o e, karanlık bitiyor yavaş yavaş. E, orada bir şeyleri görebilir, seçebilir, hareket edebilir hale geliyorsunuz. Dolayısıyla hayatınızda ne yok, ne kötü gidiyor? Hani bununla ilgili böyle olumlu e, yönde değişimler, yani karan, karanlığa bir mum yakıyorsunuz hayatınızda. Böyle bakın. O yüzden de hayatınızda karanlık olan her neyse, hangi konuysa o konuda bir aydınlık yavaş yavaş olumlu yönde, yani olumsuzun olumluya döneceği şeklinde de düşünebilirsiniz karanlığın aydınlığa dönüşünü. Ee, böyle bir değişim hayatınızda yaşanacak canlarım benim. E, yalnız e, bugünlerde böyle çok çok büyük bir sarsıntı yaşayabilirsiniz. Yani sizi böyle çok derinden etkileyecek, sarsacak bir olay yaşayabilirsiniz. Yani Ee, bazen böyle yaşadığınız bir şey tokat etkisi yaratır. Böyle hani şok geçirirsiniz adeta yani e, etkisinden çıkmak kolay olmaz. Hatta belki böyle hani o günü yıllar sonra bile unutmadım diyeceğiniz, hani bu kadar üstümüzde böyle iz bırakan o önemli olaylar olur ya hayatımızda. E, duygusal olarak böyle adeta şok yaşayacağınız, gerçekten çok e, sarsılacağınız bir olay e, yaşayabilirsiniz bugünlerde. Ama bu da yani şey görünmüyor. Onu söyleyeyim. Yani sizi olgunlaştıracak bir şey gibi yani aynı zamanda. Duygusal olarak böyle şok yaşatıp büyüten e, olaylar vardır yani bir gecede büyürüz. Bunun gibi. Evet, bir yol var size görünen, yani gitmeyi planladığınız bir yol var. E, bu yol diyelim ki yüz metre ötede bir yerse e, oraya gittikten sonra oradan başka bir yere, o da böyle yirmi metre gibi düşünün. O da oraya yak- daha yakın bir yer yani. Gittiğiniz yerden başka bir yere geçeceksiniz. Yani e, ve bu uzak bir yolculuk. Hani mesela şehir dışına bir yere atıyorum yani mesela tatil planınız vardır. E, gidersiniz diyelim ki Muğla'ya. E, oradan vazgeçip Antalya'ya geçebilirsiniz ya da Aydın'a geçebilirsiniz. Hani oradan böyle oraya yakın bir noktaya e, gideceksiniz. Yani ilk gitmeyi planladığınız yerde çok durmayacaksınız açıkçası. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.